Evet arkadaşlar, şimdiki e, dersimiz görünüş ve kesit çıkarma. Görünüş ve kesit çıkarmak için iki boyutlunun üstündeyken bir sağ tıklıyoruz. Ve bakın burada kesit var. Burada görünüş var. İlk önce kesiti yapıyorum. Tıkladım. Ve herhangi bir yerden kesit alacağız. Bunu merdivenlerden alalım. Evet, solda bir yere tıklıyorum. Düzgün gitmesi için klavyeden Shift tuşuma, ok tuşuma bastım. Sonra geldim burada ok tuşuna basılıyken tıkladım arkadaşlar. Ve şimdi e, yukarı veya aşağı tıkladıktan sonra, pardon, tekrar sağ tıklıyorum. Kesit diyorum. E, geldim tıkladım. Şimdi sağ tıklıyorum. Bitir diyorum. Bitir dedikten sonra önemli olan şimdi bu ok da yönünü gösteriyor. Aşağı mı bakacağız, yukarı mı? Tıkladığım zaman e, yukarı, bakın bire bir kesitini yapmış oldum. Diğer yönde yapıyorum aynı şeyi. Sağ tıkladım, kesit dedim. Kesiti alacağım yere mesela örneğin burayı alıyorum. Burayı aldıktan sonra arkadaşlar düz yaptıktan sonra tıklıyorum ve sağ tıklıyorum. OK bitir diyorum. Şimdi bakış yönü için sağa mı sola mı? Sağa bakayım burada da. Tıkladığım zaman bir bir ve iki iki kesiti olmuş oldu. Şimdi buradayken arkadaşlar yine sağ tıklıyorum. Burada kesit görünüş listemiz var. Buraya geliyorum. Burada bakın bir kesit bir kesit iki çıktı. Bunları teker teker de oluşturabiliriz. C T R L tuşuna bastık. Bakın ikisini birlikte seçtik. Seçilenleri oluştur dedik. Ve şu anda seçilenleri oluşturdu. Evet. Bakın kesitim oluşmuş oldu. Şurada bakın pencere değiştir var. Burada çizim listesi var. Aynı zamanda burada altta da tıkladığımız zaman kat planlarımızın altına kesitleri de getirmiş oldu. Buradan pencere değiştire tıkladım. Tekrar kat planına geldim. Aynı işi görünüşler için de yapacağım. Burada sağ tıklıyorum. Bu sefer görünüşe bakın tıklıyorum. Tık. Ve binamın dışından şöyle shift tuşuyla düzelttikten sonra tıklıyorum. Ve arkadaşlar şimdi bakın ok. Eğer bunu yukarı yaparsam dışarıya bakmış olurum. Binaya doğru bakacağım. Oku getirdim ve tıkladığım zaman G bir görünüş biri yapmış oldu. Aynı şekilde yine devam ediyorum. Sağ tıkladım. Görünüş dedim. Ve diğer sağ taraftan Ee, ikinci defa tıklıyorum ve oku ok yönünü binaya doğru yapıyorum. Görünüş ikiyi çıkardı. Yine sağ tıkladım. Görünüş dedim. Binamın dışından dışına doğru e, Shift ile düzelttim. Düzelttikten sonra arkadaşlar tıkladım. Tıkladığım an oku atıyor. Yine binama doğru. Üçüncü görünüşümü yine sağ tıkladım. Yine görünüş dedim. Yine binamın dışından dışına tıkladığım zaman binama doğru tıkladığım zaman G dörtü yaptı. Görünüş dördü. Yine sağ tıklıyorum. Bakın buradan bu sefer kesit değil de görünüş diyorum. Tıklıyorum. Görün, özür dilerim. Burada sağ tıkladım. Kesit ve görünüş listesi diyeceğim arkadaşlar. Kesit ve görünüş listesine tıkladım. Bakın buraya geldi. Yine teker teker de yapabilirim. Dördünü birden de seçebilirim. Mesela şimdi bunu tek yapayım. Oluştur dediğim zaman görünüş biri oluşturmuş oldu. Buradan yine pencere değiştir dedim. Buradan yine sağ tıkladım. Kesit görünüş listesine geldim. Şimdi bunları da toplu yapıyorum. C T R L'ye bastım. Seçilenleri oluştur dedim. Ve G bir, G iki, G üç ve G dört görünüş bir, iki, üç, dörtlerimi çıkarmış oldum. Bitirdikten sonra tamam gidiyor. Buradan çizim listesine bakın. Çizim listesi diye bir şey oluşturdu. Ee, buradan bakabiliyorum. Yine aynı şekilde aşağıdan arkadaşlar tıkladığım zaman da kat planlarımın yanında görünüşlerimi, kesitlerimi de göstermiş oldu. Buradan da geçiş yapabiliyorum.